Merhaba arkadaşlar, Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir videoyla da sizlerle beraberiz. Evet, bugün çiftlerimizi gezeceğiz. Eşlerde bazı değişiklikler yaptım. Onları konuşacağız. Kuşlarımıza kür geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sular biraz yeşillendi. Merak edenler olacaktır, suyun rengi neden yeşil diye. İlaçlı su arkadaşlar. Yani bunun içinde kombimix ve Mettolemin Forte var. Yani bu iki karışımı kullanarak hazırlamış olduğumuz iç parazit kürü. Yani kuşlarda iç parazit kürü. Bu yeşil bir pul arkadaşlar. İçinde 3 etken maddeli, adı üstünde kombimix olarak geçiyor. Yani iç parazit dediğimizde aklımıza gelebilecek işte kursak mantarı, bağırsak mantarı, iç mantarlar, bakteriler, bunları kuşumuzdan arındırıyor arkadaşlar. Ben bunu düzenli olarak 45 günde, 2 ayda bir mutlaka geçiyorum. Yani kuş üretici arkadaşlara da bunu yapmalarını tavsiye değil, bir zorunluluk olarak görüyorum. Mecburen yapmak zorundalar. Çünkü kuşlarımızı sağlıklı bir şekilde üretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi çiftlerimize bakacak olursak arkadaşlar, nasıl değişiklikler yaptık? Tabii bütün çiftlerimizle oynamadık. Bazı kabul etmeyen, birbirini kabul etmeyen çiftlerle oynadık. Evet, burada sarı yüz çalışmamız devam ediyor arkadaşlar. Dişimiz parçalı sarı yüz, erkeğimiz mor violet sarı yüz arkadaşlar. Bu dişimiz yumurtlamıştı. Üretimhaneyi taşıma esnasında yumurtalarını başka çifte kaydırdım. Şu anda o yatıyor. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü çiftimiz biraz huylu çıktı ve yatmadı son yumurtasına. Evet, bu dişimiz bu sene Almanya Şampiyonası'nda 2022'de Brüggen'de DSV'nin Bundesschau'da birinci gelen kuşlarından bir tanesi arkadaşlar. Evet, böyle bir çift. Buradaki çiftimiz. Bunlar da güzel bir çift arkadaşlar. Tabii kuşlarımızın hepsi genç bu arada. 2022'li. O yüzden kuluçkalar biraz uzun sürebilir. Yavru yumurta almamız.
Kuşlar yerine adapte olacaklar. Eşlerine adapte olacaklar. O yüzden sabırlı davranıyoruz. Evet, burada gri, açık gri dişimiz Simt Blow, yani açık blow erkeğimiz var arkadaşlar. Çok vasıflı iri kuşlar ve 2022'nin kuşları hepsi. Dediğim gibi ilk tecrübeleri. O yüzden çok görmüyorum hayvanlara. Evet, burada kuluçka hazırlığında olan bir çiftimiz daha var. Kızım kalk bakalım. Sen yumurta attın mı atmadın mı? Evet, hala atmamış ama eli kulağında arkadaşlar. Yatıyor, kazıyor, uğraşıyor ve çabalıyor. Evet, erkeğimiz tecrübeli. Reze Şenk'in 2021 bilezikli. Babası, dedesi, bütün atası bende olan bir kuş. Maşallah erkeğimize de yeniden baba olma adayı arkadaşlar. Evet, aşağıda Texas dişimiz var. Texas dişimize de kobalt mavi erkeğimize vurduk. Evet, bunlar da yuva hazırlığındalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dişimiz Texas. Erkeğimiz güzel bir mavi kuşumuz. Evet, yuvalarına bakalım. Kazıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi dağıtmışlar. Normal arkadaşlar. Hepsi genç kuşlar. İlk kuluçkalar. Dediğim gibi tecrübe yok. Evet, burada baba var. Çok kral, kral yani. Kral bir kuş. Maşallah kuşumuza. Vasıf 10 numara. Yani en üst düzey şov kuşu arkadaşlar. Yani daha bunun üst düzeyi yok. Öyle diyebilirim. Evet, dişisi yumurta attı arkadaşlar. Evet, Spanyol dişimiz. Bakıyoruz. İlk yumurtasını attı. Diğer yumurtalar da gelmek üzere. Evet, güzel bir dişi. Güzel bir eş oldular arkadaşlar. Çok da sahip çıkıyor dişisine. Maşallah. Evet. Burada arkadaşlar Spangel erkeğimiz var. Sarı spangel.
Evet, bunun dişisi de yuva kazıyor. Çiftleştiler arkadaşlar. Çiftleşmeler gerçekleşti ama kuşlarımız dediğim gibi tecrübesiz. O yüzden kızım, attı mı yumurta? Attın mı babam? Bakalım mı? Bakalım mı bir? Yok. Hala yok. Hala yatıyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, kuşlar yuvaya ilgili. Evet, burada yine güzel bir mutasyon spanglemiz var. Rainbow tarzı. Sevdiğim renklerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, bunun dişisi de çiftleştiler. Bunun dişisi de yuva kazıyor. Evet, mor mavi dişimiz. Bu da yuvayla ilgili. Ama yumurta hala gelmemiş. Normal arkadaşlar. Dediğim gibi genç kuşlar, ilk kuluçkalar. Evet, burada opal gri bir erkeğimiz var. Yanında da tecrübeli gri bir dişimiz var arkadaşlar. Bakalım, bunlar da eş oldular. Eş tuttular. Yuva kazıyorlar. Evet, yuvayı darmadağın etmişler zaten. Evet, üstte yine gri spangil erkeğimiz var arkadaşlar. Çok vasıflı bir erkek bu da. Onun da dişisi DF Doppel Faktör beyaz bir dişi. Evet, o da kazıyor. Atmış mı? Atmamış. Ama eli kulağında çiftleşme oldu arkadaşlar. Ben gördüm. Evet, buradaki çiftimiz nereye kaybolmuş? Bakıyoruz. Yine yuvadadır tabii ki. Yuvasını açıyoruz. Hop. Çıktılar. Evet. Burada da aynı opal gri ve normal gri. Dişimiz burada opal. Erkeğimiz normal gri arkadaşlar. Bütün hepsi şu anda yuva kazıyorlar. Evet. Burada gene güzel bir çiftimiz var arkadaşlar. Reze Şenk'in erkeğimiz. Gri dişimiz var. Bunlar da yuva kazıyorlar. Bakalım. Evet. Boş hala. Aşağıda yine güzel bir yeşil var. Klasik yeşil. Tarçın kanat ve Aufgap dediğimiz temiz kanat dişimiz, erkeğimiz yeşil tarçın kanat arkadaşlar. Evet, bunlar da yuva hazırlığındalar.
Yuvalar boş arkadaşlar. Dediğim gibi bir emektarımız, koca başımız, onun dişisi şu anda yumurta attı. Onlar da tecrübelilerdi. Evet, burada yine sarı yüz çalışmamız. Gri sarı yüz erkeğimiz var. Yanında opal dişimiz var. Bunlar da yuva hazırlığındalar. Bakalım, kazıyorlar. Hala kazıyorlar arkadaşlar. Evet, burada DF erkeğimiz var. Filinta gibi oğlumuz maşallah. Erkeğimiz tecrübeli arkadaşlar. Yanında mavi dişisi var. Sint mavi. Evet, bunlar da kazım aşamasındalar. Kazıyorlar. Burada yine güzel bir sarı yüz çalışması yaptık arkadaşlar. Yine sarı yüz mavi bir erkeğimiz var. Yanında Reze Şenk'in dişimiz var arkadaşlar. Evet, bunlar da kazım aşamasındalar. Evet, aşağıda gri erkeğimiz. Evet, yavrunun bir tanesi atlamış. Diğer yavrular yuvada arkadaşlar. Annemiz yavru besliyor. Opal yeşil. Evet, yavrular da maşallah artık yavaş yavaş biz buradayız demeye başladılar arkadaşlar. 4 adet yuvada var. Bir tane de dışarıda var, atlamış. Evet, burada yine off-cat bir erkeğimiz var arkadaşlar. Sarı yüz. Dişisi kuluçkada. Evet, gri sarı yüz. Evet, ikinci yumurtasını da bırakmış arkadaşlar. Maşallah kızımıza. Evet, burada spangel çiftimiz var. Yeşil spangel dişisi kuluçkada yatıyor. Altı çok dolu arkadaşlar. Bayağı bir dolu. Yani ondan fazla yumurta var. İşte bu yumurtaların 4 tanesi diğer sarı yüz çiftimize ait. Buna kaydırdım. O yatıyor hepsine. Yatsın bakalım. <laughs> Evet. Burada parçalı erkeğimiz var. Yeşil serisinden. Evet, dişisi yuvada çıktı. Evet, opal mavi dişimiz var. Yavru besliyor. Yavruları da maşallah.
Evet arkadaşlar, 3 adet yavrusu kaldı. Ama tekrar yumurta atabilir. Çiftleştiler çünkü. Evet, burada sarı DF. Lutino değil arkadaşlar. Kırmızı göz değil bu kuşumuz. Sarı DF erkeğimiz var. Yanında parçalı dişimiz var. Bunlar da yuva kazıyorlar. Bakalım. Evet. Boş. Yani yuvalarımızın çoğu şu an için boş. Dolu yuvalarımız da var tabi ama dediğim gibi arkadaşlar, kuşlarımız yeni, ilk defa işe atıldıkları için, bir de yer değiştirdikleri için bu süreç birazcık uzayabilir. Yani buna alışkınız. Sabırlıyız. O yüzden sıkıntı yok. Kuşlarımızı tanıyoruz, biliyoruz. Atmaya başladıkları zaman peş peşe gelecektir yumurtalar. Evet, burada işte yine spangel, mavi spangel ve DF eşlemesi yapmıştık. Burada mavi ve spangel eşlemesi yaptık arkadaşlar. Alt katımız boş. Burada gri ve sim yeşil eşlemesi yaptık. Bunların yuvalarına bakalım. Onlar da kazıyorlar. Yani hepsi kazım aşamasındalar. Gelmeye başladığı zaman bütün yumurtalar bir arada gelecek. Geç kızım, geç kızım. Evet, bakalım. Yok. Hala boş, kazıyor. Evet, güzel bir çiftimiz bu da arkadaşlar. Tabii kuşlarımız emek kokuyor hepsi. Evet, burada yine gri yeşil erkeğimiz, parçalı dişimiz var. Bunlar da kazıyor. Burada spangel ve opal var. O da yuva kazıyor. Çık kızım. Çık. Çık kızım. Evet, opal dişimiz çıktı. Evet, aşağıda da gri yeşil çiftimiz var arkadaşlar. Bunlar da yuva hazırlığındalar. Evet, çiftlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Buradaki şov takımlarımız. Yani şu ana gösterdiğim hepsi şov takımlarıydı. Burada da bakıcı takımlar var arkadaşlar. Bunlar da rainbow'lar var. Rainbow'ların evet altları dolu. 4 adet yavru var. Burada yine bir takım bakıcı yaptık bunları. Bunlar şov takımı ama Bakalım. Yuvaları boş. Evet, yeşil bir takım yaptık burada arkadaşlar. Bir kümeste yeşil olmazsa o kümesin hali çok uzun sürmez arkadaşlar. Burada Texas takımımız var. Evet. Erkeğimiz, dişimiz kuluçkada yatıyor. Yavruları çıkmış mı? Çıkmamış. Hala yatıyor. Evet, üstte mutasyon takımımız var arkadaşlar. Jumbo takımlarımızdan. Lesting ve mutasyon parçalı erkeğimiz. Evet, bu kızımız da üçüncü yumurtayı bırakmış maşallah. Evet, burası da salmamız zaten arkadaşlar. Evet, çiftlerimizin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Çoğu yuva kazıyor. Altları dolu olanlar var. Doğacak olanlar var. Bekliyoruz. Sabırlıyız. Üretimhanemizin sıcaklığı şu an için 20 derece. Dışarıdaki hava soğukluğu 1-2 derece göz önüne alırsak üretimhanemiz çok iyi durumda. 20 derece, 40 derece nem var. Evet, o bizim elimizde olan bir şey arkadaşlar. Üretimhanemizdeki nemi ve sıcaklığı biz kendimiz ayarlıyoruz. Ama dediğim gibi kuşlarımızın sağlığı için ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Evet, çiftlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yavuz'un üretimhanesinden bir videoyla daha sizlerle beraber olduk. Umarım hoş bir video olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı üretimler diliyorum arkadaşlar.